Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir sos tarifiyle geldim. Dilerseniz sabah kahvaltılarında, fırın yemeklerinde, makarnalarınızda, ekmeğinize sürebilirsiniz. Köftelerin yanında yiyebilirsiniz. Birçok şekilde tüketebilirsiniz bu sosu arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Gördüğünüz gibi ben 6 kilo kadar domatesimi yıkayıp elma dilimi şeklinde doğradım. Ve şöyle derin bir tencerenin içine alıp kabukları ayrılana kadar pişirdim. Ve ayrı bir yerde 2 kilo közlenmiş kapya biberim çekirdeklerini ve saplarını ayırdım. Kabuklarını soydum. Pişen domateslerin içine ekliyoruz. Bir 10-15 dakika kadar da domateslerin biberle birlikte pişecekler. Şöyle güzelce karıştırıyorum. İyice yumuşamaları gerekiyor arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırdım ve kapağını kapatıp bir 20 dakika kadar da biberlerle birlikte pişiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi pişti. Bunu soğutmanız gerekiyor. Ben balkona götürdüm. Orada elimiz dayanacağı şekilde ılık olana kadar soğutacağız ve böyle bir süzgeç yardımıyla süzgeçten geçireceğiz arkadaşlar. Kesinlikle blender kullanmayın. Lezzetini alıyor. El yardımıyla yapacağız ve inanılmaz bir lezzet elde edeceğiz. Neden blenderla yapmadın diyenler için biraz meşakkatli, uğraşmalı ama inanın değiyor. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Kolaya kaçıp blenderdan kesinlikle geçirmeyin. Bu lezzeti yakalayamazsınız. Şöyle gördüğünüz gibi el yardımıyla bütün sosumu süzgeçten geçireceğim. Ta ki kabukları kalana kadar. Ve uğraştım ama gerçekten değdi. Harika bir sos elde ettim. 6 kilodan da bayağı çıktı arkadaşlar. Benim tencerem büyük çünkü. Şimdi altını tekrardan açıp kaynatıyoruz bir 10-15 dakika kadar daha. Ayrı bir yerde de bir tavamızın içine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekleyip 1 kilo kıl biber küçük küçük doğradım ben. Siz dilediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Biz acı sevdiğimiz için ben acı kıl biber kullandım arkadaşlar. Charleston biber de olabilir, sivri biber de olabilir, kırmızı Meksika biberi de olabilir. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ama benim sizlere tavsiyem acı sevmeyenler tatlı kıl biber kullanırsanız daha lezzetli oluyor. Şöyle bir rengi dönene kadar kavuracağız. Çok değil.
Bir tık rengi dönecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biberlerim de oldu. Hemen diğer tarafta kaynayan sosumun önce köpüklerini alacağım. Bu köpükleri mutlaka alın. Acımsı bir tat bırakıyor. Melemen yaparken de unutmayın, bu köpükleri mutlaka alın arkadaşlar. Şimdi ben bütün köpüklerimi aldım. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Kıvamı da çok güzel oldu. Hafif suluydu. Neden kaynatıyoruz? O suyunu alması için, daha da katılaşması için. Ve ardından kavurduğum biberlerimi güzelce içine ekliyorum. Tekrardan karıştırıyoruz. Tabii bu arada altı açık ocağın kaynamaya devam ediyor. Ve 2 yemek kaşığı iri tuz, yani turşularda kullandığımız tuzdan kullandım ben. 2 yemek kaşığı da toz şekerimizi ekliyoruz. Tabii siz tadına bakarsınız. Tuzsuz gelirse tuz eklemeye devam edersiniz. Bu benim her sene yaptığım düzenli ölçüm bu şekilde. 2 yemek kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı toz şeker 6 kilo domatese yeterli geliyor. Ve ardından şöyle tam bir su bardağı dolusu sirke. Bu sirkeyi ekledikten sonra da tadına bakın arkadaşlar. Hafif sirke kokusu gelmesi gerekiyor. Benim bir su bardağı yetersiz kaldığı için yarım su bardağından daha az bir miktar daha ekledim. Ve böyle yarım çorba kasesi diyeceğim arkadaşlar. Doğranmış sarımsak, yarım demet de ince ince kıyılmış maydanozumu ekleyip şöyle bir karıştırıp hemen altını kapatıyorum. Sarımsakları ve maydanozları kesinlikle kaynatmıyoruz. Ve şişelerimizi doldurmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kıvamı da rengi de çok güzel oldu. Şöyle hemen gösteriyorum. Harika. Ve bir gece bekledikten sonra göstermek istiyorum. Harika bir kıvamı ve kıpkırmızı bir rengi var. İnanın tadı da bir o kadar güzel. Zaten evimde denemediğim ve yemediğim şeyleri kesinlikle burada paylaşmıyorum arkadaşlar. Sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Instagram sayfamdan da takip alırsanız Asiye Aslan İlter olarak çok sevinirim. Hoşça kalın.